Merhabalar arkadaşlar. Evet, ışık mı yandı Yasemin?
İnsan bazen herkesi ve her şeyi herkese bırakıp gitmek, gidip de gözlerden ırak olmak ister.
Balkonda alabilirdim hayatım ya. Evet, ışığı yandı. Merhabalar arkadaşlar. Bir yapmış olduğum saray tatlısı kalıpla çıkardım arkadaşlar.
Dumanlı dağlar kadar yalnız, bozkır kadar ıssız kalmak ister.
Elde çekiyor. Yalnız kendisi soğudu.
Velhasılı kelam, yorulduk ziyadesiyle.
Hafif soğudu. Ve sıcak döküyoruz tatlısını. Ya da şerbeti kaynar olsun kendisi.
Taşa verdim yanımı, toprak emdi kanımı.
Şerbeti soğuk olsun, kendisi sıcak olur. Aynen normal tatlı gibi. Arkadaşlar böyle kurabiye gibi kusura bakmayın.
Oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar, oy dağlar.
Bu tatlı güzel. Sadece kalıpla çıkardığım için Hayriye Mutfağından saray tatlısı. Böyle kalıpla çıkarttığım için çektikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, üstüne de ceviz koyacağız şu anda. Cevizlerimizi de koyalım Hayriye Mutfağımdan. Güzel kalıpta yapmayacağım. Biraz acele tuttum arkadaşlar. Elimde de yapabilirim. Evet, yağını da güzel hazırladık. Biraz yağlı oldu. Onun için de kıyır kıyır olsun dedim arkadaşlar. Öyle olacak. Şöyle de şerbeti biraz çekecek arkadaşlar. Fıstığını da içinde fıstık var. Çok ağır olmasın. Şöyle de biraz fıstık koyalım Hayriye Mutfağımdan. Zaten fıstığı mevcut içerisinde. Minik minik de. Evet, böyle köşe kalıpla böyle bir şeyler yaptık. Böyle tatlımız çekecek sabah kahvaltısı için. Evet, Hayriye Mutfağımdan. Arkadaşlar sabah biraz havalar serinledi. Sıcakta tatlı malum dondurma yeniyor. Küçük de olsa karpuzumuzu, üzümümüzü Allah ne verdiyse. Biraz içerisinde var böyle dekor olsun diye de Hayriye Mutfağı'ndan bir canlı yayın. Canlı yayına katılanlara teşekkür ediyoruz. Canlı yayınımız da güzel geçti. Beğeniler için arkadaşlar. Değerli dostlar, Hayriye Mutfağı'nı izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hayriye Mutfağım'dan TikTok kanalımda biraz böyle kalıpla yapınca yuvarlak yapıp elinizden böyle şey yapabilirsiniz. Ve ufak bardak kullanıyordum. Oranına göre biraz büyük bardak kullandım. Yağ, tereyağı da koydum. Bu açıdan da yine de güzel oldu. Hiçbir zaman kırılmadı. Bu tatlının biraz da şekline değer önem verelim. Evet. Diğer yaptıklarımı da şekerpare şeklinde yapıyordum. Bunu şekerpare değil, kalıp şöyle bir kalıplarla kullandığım için, kalıbını kullandığım için de Şöyle bu saray tatlısı arkadaşlar, kurabiye tarzı gibi oldu ama bu tatlı çok güzel oluyor, kıyır kıyır. Sabah bu yeme esnasında sizinle bir tane daha çekim yapacağım mutlaka ki. TikTok'tan ve YouTube kanalımdan beni izlemeyi ve bana abone olmayı ve Hayriye Mutfağımı Tarifler kanalını izlemeyi ve beni dinlemeyi ve öğrenmek isteyen de canlı yayınımda dinlerse, izlerse YouTube kanalımda ve YouTube'a abone olursa TikTok kanalımdan. Hoşça kalın. Hayırlı bir pazartesi dileğiyle. Bugün Sivas'ımızın ama kaza oldu arkadaşlar. Sivas günümüzü, Sivaslar gününü kutluyorum. Bizim Sivaslar günü vardır arkadaşlar. Bu da bahara gelir genelde. Çalışma esnası, çiftçilik ve ölmüşlere kaza oldu. Rahmet diliyoruz ve Allah'tan herkese rahmet diliyoruz. Bu sene de sel olmuştu ama bazı yerler yüksek. Biraz zor dönemlere geldi. Ve saray tatlısının biraz şekerpare tarzındadır arkadaşlar. Ben bunu biraz kalıpla yaptım. Kalıpla yapınca da mutlaka biraz tereyağı, normal yağınızı da güzel ayarlayın. Hoşça kalın. Fıstıklı yaptım. Fıstıkla yaptım arkadaşlar. Ben kendi diğer şekillerimden çok ama şeyi güzel, kıyır kıyır. Diğer şeklimi daha çok beğendim. Bir daha kalıpla yapmayacağım. Biraz acele yaptığım için canlı yayında. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağımı izlemeyi, Hayriye Mutfağımı tercih etmeyi unutmayın. Ve sizi bütün saygıyla ve bütün hemşehrilerimde Sivas günlerini, gurbettekileri özellikle vatanımıza, milletimize Allah bütün dünyaya zarar ziyan vermesin. Allah hayra çevirsin. Bütün zorlukları kolaylaştırsın inşallah. Kazazedelere ve ölmüşlere rahmet diliyoruz. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağımdan bir saray tatlısıyla bir özellikle kaldırabastıyı yapıyoruz çoğunlukla. Saray tatlısı da güzel oluyor. O da onun bir benzeri imrik unla arkadaşlar, unla yapılıyor. 2 yumurtayla ve tariflerim kanalımda da zaten mutlaka ki yazacağım. Hoşça kalın. TikTok'a da yazacağım tarifini açıklamaya. Hoşça kalın, yapmak isteyene afiyet olsun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayriye Mutfağımdan bir tatlı tarifi.